Ben hayatımda senden başka kimseyi bu kadar sevmedim.
Beraber dünyayı gezelim. Çok güzel anılar biriktirelim. Yanında dans edeyim, eğleneyim. Yaşıma kadar yapamadığım her şeyi senin yanında. Seninle birlikteyken yapmak istiyorum Ferit.
Seni çok seviyorum.
Ben de ömrümün sonuna kadar sadece seni seveceğim.
Görünen o ki Marmaris'te her şeyden ve herkesten uzak birkaç gün geçirecek olan Ferit ve Seyran'ın aşkları zorlu bir sınavdan daha geçecek. Suna ise Abidin'le belki de ilk kez bu kadar açık ve net konuşacak. Yalı Çapkını yeni bölümüyle bu akşam saat 20'de Star'da. Şimdiden iyi seyirler dileriz.